Kocaeli Ajans dokuz programı sunucumuz ve bugün Kocaeli Gazetesi köşe yazarı Çetin Gürol için Kızılay İzmit Kan Merkezi yetkilileri tarafından Kızılay Kan Merkezi Müdürlüğü'nde tören düzenlendi.
Evet, teşekkür ediyoruz.
Biz bağışlarınız için teşekkür ederiz. Hastalarımız adına, kurtardığınız hayatlar adına. E, bağışlarınızın devamını bekliyoruz. E, bundan sonraki hedefimiz de kırk beşte plaketimizi takdim etmek olacak sizlere.
Tabii.
Törene kan bağışçısı kazanım uzmanı Yonca Akide katıldı. Kan verin, can olun sloganı çerçevesinde hareket eden Gürol, bugüne kadar otuz beş kan bağışı yaparak hastalara şifa olmaya çalışıyor.
Altın madalya, ben diyorum ki evlatlarımıza bırakacağımız en önemli şey kan dostum diyoruz. Hastalarımız kan bekliyor. Kızılay böylesi bir önemli görevi yerine getiriyor.
Kızılay İzmit Kan Merkezi yetkilileri de tüm vatandaşlara kan verme çağrısında bulundular.
Madalyanın e, renginden ziyade otuz beş kişiye can olmak, e, kan vererek gerçekten çok önemli. Gururluyum bugün. Kan vererek can dostu olsunlar. Hiç bilmediğiniz insanlara can olabilmek gerçekten hem dinen hem de ruhen de çok büyük bir insana motive ediyor. Bu manada dediğim gibi lütfen rica ediyoruz. Hem normal kan hem de biliyorsunuz kanser hastaları ve diğer hastaların, lösemi hastaları için de önemli olan beyaz kan dediğimiz trombosit de çok önemli. Çok fazla vaktinizi almıyor. on beş dakikada kanınızı veriyorsunuz ama bir ömür veriyorsunuz on beş dakikada. Onun için e, mutlaka sizleri kan merkezlerine bekliyoruz diyoruz. Tekrar tekrar Kızılay ve ekibine de çok teşekkür ediyoruz. Kocaeli ekibi gerçekten birbirinden değerli arkadaşlar var. Hem İzmit'teki kan merkezimizde hem de Yahya Kaptan kan merkezimizde böyle cansiperhane, ne zaman arasak hemen telefonumuza çıkan arkadaşlar. Bu manada da onlara da çok teşekkürler diyoruz.